Ve buradan da başka bir mesaj vermek istiyorum. Hükümet çalışmaları devam ediyor. Bir kere bu hükümetin yapısına baktığımızda bakanların hemen hemen hepsi burada. Kendilerine seslenmek istiyorum. Bir kere bir evvelki, şimdi diyorlar ki bakanlar var ama bakanlar kurulu yok. Bir yerde öyle bir şey söyledim. Bakanlar kurulu yok. Ya düne kadar başbakan olan şimdi cumhurbaşkanı olmuş. Anayasa diyor ki Cumhurbaşkanı her zaman Bakanlar Kurulu'na başkanlık edebilir. Dolayısıyla ülkede şu anda çok acil bir mesele olsa biz neden toplanamayalım? Neden kararlar alamayalım? Dolayısıyla herkes rahat olsun. Ülke emin ellerdedir. Ülkenin, devletin başı vardır, bakanları vardır. Bu hükümet çalışmaları da mutlaka herhalde en erken zamanda bir sonuca ulaşacaktır. Ama pandemi döneminde bu hükümetin yaptıkları gerçekten takdire değerdir. Bu vesileyle bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Ulusal Birlik Partisi, Halkın Partisi hükümetinin 50'den fazla yaptığı toplantılarda belki 400 saatin üzerinde yapılan çalışmayla pandemiyi çok iyi yönetmiştir. Bugün Güney Kıbrıs'a baktığımızda günde 300 vakadan bahsedilmektedir. Dünyanın farklı farklı Avrupa ülkelerine baktığımızda bir patlama olmuştur. Binlerce her gün vaka ama hamdolsun burada bir rahatlık içerisindeyiz. Bu da şöyle bir algı yaratmıştır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti insanı, halkı, sağlık çalışanları ile, bütün hizmetkarları ile, kurum ve kuruluşları ile ve her türlü çalışma gayreti içerisinde kapasitesiyle böyle bir illeti bile en iyi şekilde yönetebilme kabiliyetine ve kapasitesine sahiptir. İşte bütün bu özellikler bizlerin devlet olarak güçlenebileceğinin mesajını vermektedir. Bu bizim hükümetimizin büyük bir başarısıydı ve bu başarı şu anda ekonomiye de yansımaktadır. Merkez Bankası Başkanı burada. Bakınız, o dönemde biz toplamda şu anda 40 milyar TL mevduat vardır. 27 milyar TL kredi vardır. Bu 27 milyar TL'den eğer kamu borçlarını düştüğümüzde ve tüketici kredilerine düştüğümüzde, Merkez Bankası Başkanı benim ne söylediğimi çok iyi biliyor. 10 milyar TL sigortalara kayıtlı işletmelerin toplam kredi hacmi vardı. Biliyor musunuz ki uygulanan paketlerle bu dönemde son 7 ayda %10'u kadar, toplamda bugün sabah aldığım bilgiye göre 1.1 milyar kredi 36 ay vade ve %9 faizle bu işletmelere krediler dağıtılmıştır. Bu da bu hükümetin büyük bir başarısıydı. Bu başarı ekonomiye yansımıştır ve ekonomi şu anda gerçekten de bütün bu tahribata, pandeminin getirdiği bu illete ve bir takım olumsuzluklara rağmen ayakta durmaya devam ediyor. Öğrenci yavaş yavaş ülkeye geri dönüyor. Turizmde de o 3 günlük karantina muafiyetinin uygulanmasıyla orada da bir oksijen ve kapı açılmıştır. Dolayısıyla bundan daha iyisi olamazdı. Bu da o hükümetin başarısıdır diyorum ben sizlere. Sayın Kudret Özersay. Mesajı alan alsın. Ben istikrardan yanayım. Ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlü bir şekilde yoluna devam etmesinden yanayım. Çünkü ben bu devlete inanıyorum. Hiç yalpalamadım. Her zaman bu heyecanımı her yerde bu şekilde konuşarak ifade ettim. Hamdolsun halkımın onayıyla bu devletin başına geçtim. Cumhurbaşkanı olarak bütün dünyaya da bu heyecanımı en iyi şekilde vermeye devam edeceğim.